Arabayı patlatıyorum.
Oho.
Buzları.
Araba araba resmen şey küflendi küflendi.
Ya bu keçi de çok sağlam keçiymiş. Ha, hiçbir şey olmuyor keçi.
<laughs> Bakın.
Önce ben şöyle.
Biraz da ablayı hastaneye götürsünler en iyisi.
Önce ben
Abla yoksa orada birazdan ölecek.
dur ben en
Yumurta.
<laughs> arkadaşlar bakın.
Yumurta goat.
Ne? <laughs> Yumurta keçi mi?
Yumurta kafa. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmeyin. Bilmeyin. Siz de bilmeyin çünkü Goat Simulator oynuyoruz. Yani Keçi Simulatör diyemiyorum.
S- Simülatör. Keçi simülatör. <laughs>
Arkadaşlar burada böyle e, değişik modları var. Siz de yazarsınız bakın. Böyle e, böyle modları var. Ama biz bunlardan oynamayacağız. Normal modlarını oynayacağız. En komik bu modunu oynamaya başlıyoruz. E, ücretsiz bir oyun. Yani güzel bir oyun. Mobil oyunu. Hazır mısın? Hello. Hello my friend. Neyse. Geçelim bakalım. Şehrimize bir gezelim. Abla.
Puan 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 verdi sana.
Acaba abla nerede? Ablalar.
Hareketler yaptıkça sana puan veriyor Zeynep. Ne yapıyor?
Hayır.
Oyundaki
Etrafı dağıtacaksa bize skor veriyor.
Evet.
ha, etrafı dağıtman lazım.
Hey! Partiniz varmış ve ben de geldim. Bim bim bim. Hello.
<laughs>
Bak bir sürü puan vardı.
Ne oldu? Ne oldu abla? Abla. Hello. Aa, top. Hadi top oynayalım. Bowling yapalım. Hop. Hop. Yay! Sucuklu pizza. Yay! Sucuk.
Oo, bu
Aa, yanıyorum. Yanıyorum ben. Burası çok sıcak. Ben gidiyorum ablalar. Ben gidiyorum abla.
yandı keçi valla.
Ben gidiyorum. Oo, uçuyorum.
<laughs>
Abla neredesin? Uuu, kafamda patladı ya.
Ya bu keçi ne kadar şımarık bir keçiymiş be ya.
<laughs>
Ha?
Evet, çok şımarık bir şişe.
Abla. Aa, abla birisine evlenme teklifi ediyor. Dur bakalım. Bir dakika ya. Erkekler evlenme teklifi eder mi? Abla ediyor ya. Bir dakika.
Belki konuşuyorlardır.
Hayır baksana resmen evlenme teklifi ediyor. Bana etsene.
Orayı da dağıttın. <laughs> Edemedi teklif.
Selamünaleyküm. Alo. Abla öldü mü ya? Heh dur. Buna, buna etme.
Aa, dur.
Aa, arkadaşlar bakın roset.
Onu ona.
Hop aldım.
O ne işe yarıyor acaba?
Abla sen niye bunu yapıyorsun ya?
O o o o onlar o o bize puan veriyor.
Abla bu benim. Gel.
He, puan veriyor.
Gel buraya, dilimle seni götüreceğim.
Aa, baba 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 ama ama o şöyle çok Dizi yerler saklanıyor.
Baba dur sen söyle. Baba keçi, baba keçi diliyle bu adamı tutuyor.
Ha.
Yürü, ben ona evlenme teklif edeceğim. Abla bana evlenme teklif eder misin? Abla niye etmiyorsun bana? Heh.
Ediyor mu hala?
Evlenme teklif. Ay edemedi.
<laughs>
Neyse gidelim. Bakalım.
Şehrin içine girebiliyoruz mu? Arabaların olduğu yere falan.
Evet gidebiliyoruz.
Ne?
Hatta arabaları patlatabiliyoruz.
Hadi canım.
Evet.
Ne?
Hmm.
Baba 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 baba
Aa evet. Burada da var. Sen ne yapıyorsun orada? Komik mi? Ha, komik mi?
baba baba
Al sana.
Aa, adamın kutuları da devirdiniz.
baba
Şimdi söyle.
baba baba biliyor musun?
Söyle oğlum.
Oyunda teşhirleri de değiştirebiliyorsun.
Anne, a, baba, baba,
Keçileri ne yapabiliyorsun? Ha,
Değiştirebiliyorsun.
baba bak, baba.
Ben neyle istiyorsun?
değiştirebiliyorsun. Dur bir dakika. Onu birazdan sen oynayınca yaparsın.
Bak bak.
Gösterirsin.
Huu.
Tren ne o? O neydi?
Hmm.
Ya baba ben şunları anlayamadım. Burada keçiler ölmüş mü ya? Baksana. Çok saçma bir şey o.
Evet.
Neyse gidelim.
Acaba o bu arkadaşları öldü de bu intikam almak mı istiyor insanlardan? Ne yapıyor?
Bilmiyorum ben.
Bu ne oğlum?
İyi, uçabiliyorsun bu aletle.
Keçiye alet mi taktınız?
Evet. Bunu bu aletle uçabiliyorsun.
Vay.
Çık bakalım buradan bir. Ben bir, o, bir şey yapacağım da.
Ay, bir dakika, bu alet.
Dur dur dur. dur. Bir ben, ben yaparım ben yaparım.
Bak.
Bak şimdi şöyle değil mi? Havalan keçi.
Dur hareketi.
Ha alan çekim yapmışsın ya. Ben de diyorum bu keçi niye hareket etmiyor? Huu, çık. Hah çıktık dur. Arkadaşlar şimdi siz e, size bir şey göstereceğim.
Dur, dur, dur.
Bir dakika bir dakika ben bir şey göstereceğim. Öyle sana veriyorum. Bekle. Aa tuvalet kaldı. Aa tuvalet kaldı değilmiş. Neyse. Ben buradan gidiyorum. Oo araba yarışı. Bak şimdi arabayı patlatacağım.
Tosla olma ama tosla.
Puh, Allah çarptı bizi.
Oğlum bu sürü puan aldın.
Ne eğleniyoruz? Bak bak arabayı patlatıyorum. Huu.
Hoho.
Tozları
Araba araba resmen şey küflendi küflendi.
Ya bu keçi de çok sağlam keçiymiş. Ha, hiçbir şey olmuyor keçiye.
<laughs> Bakın.
ben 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 zaten oynamam yoktu ama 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 artık dövme var.
Baba Ahmet Eren bakın biz bu sapanı görmüştük senin tablette.
He.
Bak bu sapan ne işe yarıyor. Hazır mısın?
Evet.
Huu, sapan bizi fırlattı
Tabancası.
Oho.
köye. Hello. Dur. Şimdi bak ben şu benzin istasyonuna gidelim. Oradan bir cips yiyelim. Oradan bir kola içelim.
Evet.
Ee, kola. Susu içelim susu.
Yemek yiyor mu keçi?
Kola niye içiyorum ki ben ya? Kolayı kim sever ki yani?
Evet.
Niye?
Evet.
Kolayı çok sevenler var da kola zararlı sağlar değil mi?
Evet.
İçmemek lazım.
Baba, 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 baba biliyor musun? Sonra Tony'nin İçinde böcekler var.
Kim diyor?
Oğlum söyleme ya.
<laughs>
<laughs> İşte bu otobüsü patlatacağım. En sevmediğim şey otobüstür.
Aa, ama otobüs patlatamıyor.
Bakın markete geldik arkadaşlar. Dağıtacağım herkesi. Her yeri dağıtacağım. Aa, kafam sıkıştı. Kafam sıkışınca hiç sevmiyorum. Aa! Artı beyaz mı? Oğlum ben ölüyorum burada. <laughs> Oy. Ya ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor ya?
Altında kaldı şeyin.
İstersen oyuna baştan başla. Sorar mısın?
Hadi keçi güçlüsün sen.
Çıktı kurtuldu.
Sorar mısın içinde?
Bak baba el ve kol almışım ben.
Dili, diliyle mi tutuyor kolayı?
Evet.
Evet.
Eli mi var keçinin baba?
Vallahi mahvettiniz marketi ya.
Evet, güzeli market mahvetti bu keçi. Hı, gel, gel gidelim keçi. Arkadaşlar size cips getirdim. Cips ister misiniz? Lay's cips bak, Lay's cipsi fırından. Fırından çıkarttım, gelin.
<laughs> Evet, istersen bir de kardeşine ver. Biraz da kardeşin oynasın Zeynep.
Yay! Dur bak, combo yapayım mı size arkadaşlar?
Dur titriyor ama.
Bir dakika. Dur atayım atayım. İlk sınav. Sınavdan önce çok mutlular babam, tamam mı? Bak bu ben bir sınavım, bir dakika.
Dur.
Ben bir sınavım. Ve onlar sınavdan önce çok mutlular ama sınavdan sonra her şey gidecek. Sınav şey dam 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 çan çan.
Yavaş çekim yaptım.
Dış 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 dış.
<laughs>
Hadi gel, ağlama ağlama ablacığım ya. Tövbe yarabbim abla ya.
Güzel, eğlenceli bir olmuş değil mi?
Aa, yürü gidin. Dur. Şimdi bak şuradan. Bunun G-Pad'le oynanışı da var, biliyor musun G-Pad?
Evet. Aa, ama o daha değişik.
Keçi uzaya çıkıyor resmen ya. Bakar mısın şu merdivene?
Oo. Aşağı mı atlayacağım yoksa orada?
Atlayacağım. Bakalım ölecek mi? Onu merak ettim.
Bu ne? Vinç değil mi bu? İnşaatta kullanılan vinç.
Evet, vinç.
Yani görüntüleri, grafikleri falan çok güzel yapmışlar ya. Gerçek gibi değil mi aynı?
Evet. Evet.
Bak.
Şu markalarını göstermemişler herkes gibi. Dur, hazır mısınız? Snow Bakın geldim.
Oo.
Şimdi bakın. Abim ne yapıyorsun ya? Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Allah. Dur bir dakika. Bir şey bulmam lazım. Ne oldu ya? Bir şey patlamış galiba. Neyse. Oo, ben ne yaptım ya? Bunu yapmışım baba ben.
Devirmişim.
Evet. Çok saçma. Ay dur. Düşme. Biraz da ben düşeceğim. Bir dakika. Şunu bir. Abla düşeceksin bak oradan. Bir de aşağı bakıyorsun ama ya.
İktir, iktir ablayı.
Ağla böyle. Bak abla sen beni dinlemiyorsun ki. Sen beni dinlemiyorsun. Al düştüm bak. Şimdi birazdan seni ameliyat edecekler.
Şimdi ben.
Al bakalım.
Önce ben bir şey.
Biraz da ablayı hastaneye götürsünler en iyisi.
Önce ben bir şey.
Abla yoksa orada birazdan ölecek.
Dur ben en.
Yumurta.
<laughs> Arkadaşlar. Bakın.
Yumurta goat.
Ne? <laughs> Yumurta keçi mi?
Yumurta kafa. <laughs> Ben çok alamadım ama tabii, üzgünüm.
Ben şuradan ve bir tekimi şişeyim.
Koçum be. Aslanımsın.
Baba burada önden de var.
Aa, penguen.
Hmm.
Penguenin diline bak yalnız ya.
Keçi, penguen onlarla oynayabiliyorsunuz değil mi?
Ama bence bu oyun mükemmel olmuş. Neden diye soruyorsanız arkadaşlar, böyle grafikleri falan çok güzel olmuş. Yani gerçek gibi.
Ne haber abi? İşinde abi bile yok ya.
<laughs> Ses ses adamı koymuşlar galiba.
Silah.
Oo, cips, Lays. Ay canım Lays çekti bana ya.
Ay, araba ben çarptı. Ne haber? Örümcek adam.
Benim adım Örümcek Adam. Benden korkmanıza gerek yok. Niye ağlıyorsun abla ya?
Ne oluyor?
Niye ağlıyorlar?
Yuu.
Üzülüyorlar, korkuyorlar herhalde sizden.
Korkma abla. Korkma bak bu çocuk vurdu mu iti konur.
Aa, ben şu, şucut, sucuk, bir tane süt alayım.
Aa da şurada şey var. Allah.
Tamam.
Ahmet Erdem yanıyorsun. Yanıyorsun. Farkında mısın? Öleceksin birazdan. Ölmeyen keçi yapmış.
Hmm, bu adamı da yapacağım.
Ne yapıyorsun adam ya?
Dur.
O adam da keçi geldi, bangalı devirdi. Ama o korkusuna sandalyenin tepesine çıktı herhalde. Herkes sizden korkuyor bence gençler.
Bence de.
En önemli toplanırsa bekliyor. O niye?
Oğlum ondan korkmuyorsanız biz korkacağız birazdan. Yalnız grafikleri gerçekten çok güzel.
Evet hadi bu kadar yeter artık Ahmet Erdem.
Arkadaşlar çatının üstüne çıktım.
Tamam, Ahmet Erdem oynuyor kursu, ben videoyu bitirmeye baş başlayayım.
Evet tamam.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizlerle birlikte Goat Simulator yani Keçi Simulatör oynadık. Çok eğlendiğimizi düşünüyorum.
Ya.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Zil işaretine basmayı unutmayın. Zil işaretine basarsanız ne oluyordu? Ne zaman video atsak size haber geliyor arkadaşlar. Evet. Destek destek vermeyi unutmayın videomuza ve like atmayı unutmayın.
As
Sizi çok seviyoruz.
asla çöp.
Hoşçakalın.
Asla çöp.